Cumhuriyet'in 90. kuruluş yıl dönümü kapsamında Ankara'da ilk tören Anıtkabir'de düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Erdoğan ve üst düzey devlet erkanı katıldı. Gül, Anıtkabir'deki mozoleye çelenk bıraktı. Bir dakikalık saygı duruşunun ardından Cumhurbaşkanı Gül, Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Milletimizin yönetiminde söz sahibi olmasını sağlayan Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Önderliğinizde Kurtuluş Destanı'nı yazan milletimiz, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarma hedefi doğrultusunda sarsılmaz bir irade ve kararlılıkla ilerlemektedir. Bir asra yaklaşan Cumhuriyetimizin kazanımları sayesinde bugün Türkiye'nin her alanda yükselen bir ülke ve küresel bir cazibe merkezi haline gelmesinin gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin görkemli başarılarıyla övünüyor, emanetinize kararlılıkla sahip çıkıyor, kazanımlarımızı yeni hamlelerle daha da yukarılara taşımak için azimle ve inançla çalışıyoruz. Cumhuriyet Bayramı'nda millet olarak hatıranız önünde saygıyla eğiliyor, size minnet duygularımızla birlikte şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhunuz şad olsun.